Evet, Kozmik Bilim Müdavimleri, şu an Kastamonu'dayız. Kastamonu'dan size lokum fabrikamızdan, helva fabrikamızdan gül lokumu, Türkiye'de ilk defa gül mayasından yapılmış lokumu anlatacağız. Üretimimizi ustamız Antepli, bu işi bilen birisi. Helal sertifikalı Türkiye'de ilk defa lokumu beraberce üreteceğiz. Ne halde kendisini ziyarete gidiyoruz. Evet. Evet ustam, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz hocam.
Evet, maşallah. Şu an lokumumuz, niye kırmızı bu rengimiz?
Hocam biz gül mayası kullanıyoruz.
Evet, gül mayası.
Güllü lokum neticede adı.
Evet. Ve tabii gülden elde edilmiş gül.
Kesinlikle tabii. Hiçbir katkı maddesi yok. Tamamen helal. Herkes gönül rahatlığıyla yiyebilir.
Sertifikamız var. Şekerimiz helal, mısır şurubu değil. Değil mi? Bu noktada.
Değil, kesinlikle değil.
Evet. Bunu da
Zaten bu lokumu yiyen az buçuk herkes anlar artık yani.
anlar.
Evet.
Evet, lokumumuzda iddialıyız. Burada gördüğünüz gibi şu anda oldu. Bu tabi zor bir iş. Saatlerce çevriliyor. Nem oranları var. İçinde kuru madde oranı. Gördüğünüz gibi.
Pelteleştirici maddeler var.
Evet, mis gibi maşallah lokumumuz var. Gül lokumu. Gördüğünüz gibi burada. Evet, işte meşhur şöyle gül lokumumuz. Evet, ilk defa bakın burada tabii şekerden yapılmış gül lokumu.
Aynen hocam.
Şimdi ustam bunu alıyoruz, değil mi?
Evet hocam.
Sıyırıyoruz.
Dinlenme tablalarına döküyoruz hocam.
Evet, şimdi bunlar dinlenme tablolarına dökülecek.
Ve ertesi gün kesilip paketlenecek hocam.
Ha. Evet, ondan sonra Türkiye'de aklı olan, helal yemek isteyen, sipariş veren hem toptan hem parakende bütün mağazalarımıza sunacağız herhalde.
Her yere. Evet hocam.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda şimdi bunu buradan alacağız ve gördüğünüz gibi hemen müthiş bir pelte halde. Hakikaten değerli izleyiciler, çok güzel bir kokusu var. Gördüğünüz gibi otomatik olarak buradan gül lokumumuz geliyor ve gördüğünüz gibi dinlenme tablolarımıza geliyor.
Dinlenme tabloları. Evet.
İçinde tamamen Tabii şekerden asla mısır şurubu kullanmıyoruz.
%100, %100. Aksini iddia edenin karşısında dururuz.
Evet. Tosya Şeker Fabrikası'ndan sorabilirler. Maranki ürünleri toptan tamamen oradan alınıyor ve içine kullandığımız malzemeler de tamamen unundan tutun bütün mamullerimizde yağına kadar GİMDES sertifikalarıyla helal ve tayyiben, yani temiz olarak üretilmiş malzememiz burada. Evet, işte ustamız da şu anda gördüğünüz gibi lokumu Türkiye'de ilk defa padişahlarımızın, Osmanlı padişahlarının, evet,
Evet, Yavuz Sultan Selim özellikle gül lokumunu.
çok severdi.
Evet.
Evet, cennet mekan.
Allah mekanını cennet etsin.
Bizzati o zaman Kastamonu vilayetine sipariş ediyor ve gördüğünüz gibi buradaki lokumu, evet, takip ediyoruz şu anda. Lokum burada bekleme yerine geldi. Burada çok özel olarak tablasında bekleyecek ve belli bir hattına geldikten sonra da burada gördüm.
Dinlenme raflarına sürsene.
Evet.
Hocam daha sonra da dinlenme raflarımıza koyacağız.
Evet. Burada dinlenme rafımıza geliyor. Evet. Çalışanlarımız burada. Evet. Dinlenme rafımız burada. Bir önceki lokumlarımız burada işte. Gördüğünüz gibi şu anda. Evet. Ve diğer lokumlarımız tabi sırasıyla ilk giren ilk çıkan metoduyla burada ve daha sonra burada, evet, gördüğünüz gibi.
Versene.
Kolay gelsin hanımlar.
Hoş geldiniz.
Evet. Evet, Maranki yazıyor. Beyzade çekme helva. Evet. Burada lokumlu ne yapıyorsun bir anlat bakalım bize.
Fındık yapıştırıyorum yapılan lokumlara.
Evet. Fındık yapıştırıyorsun. Fındıklı lokumumuz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi tek tek fındıklarımız burada. Evet. Daha sonra da burada hanımlarımız tarafından ne yapılıyor? Gördüğünüz gibi. Evet. Maranki Beyzade lokumlarını. Sen ne yapıyorsun? Bakalım şimdi.
Paketleme yapıyorum hocam.
Evet. Koyduk. Ve tek tek el emeğiyle tamamen gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Hanımlarımız burada. Evet. Helvalarımız gördüğünüz gibi burada çok değişik. Bütün helva türlerimiz burada var. Yine burada gördüğümüz karışık lokumlarımız var. Kuş lokumumuz var. Yine aynı şekilde. Ve en iddialı olduğumuz lokumumuz da burada gördüğünüz gül lokumumuz Yavuz Sultan Selim Han tarafından Kastamonu'ya yaptırılan ve 2. Mahmut dönemine kadar Kastamonu'dan gidiyor. Ve şu anda da biz bu tarihi tekrar yaşatıyoruz. Fındıklarımız da tamamen Orijinal alınmış fındıklar burada. Evet, bunlar burada yapıldıktan sonra kutulara konuyor. Evet ve elemanlarımız tarafından hepsi Maranki çekme helva ve lokum olarak üretimimizden geçiyor. Daha sonra buradan paketleme makinalarımıza gidiyor ve bu ürünler size oluyor. Şu anda biraz önce koyduğumuz gül lokumunu burada görüyoruz. Tekrar içeride diğerleri de kesimi yapılanlar ve diğer lokumlar burada. Evet, yanımızda Şenol Bey var. Evet Şenol Bey, ne diyorsun? Bu lokum işimiz nasıl gidiyor şu anda? İnşallah.
Hocam gitgide zaten müşteri portföyümüz artmaya başladı.
Evet.
Artı rakip firmalarımız glikoz vesaire kullanarak, fiyat düşürerek bizim piyasamızla oynamaya çalışıyor ama biz kaliteden ödün vermiyoruz.
Rekabet etmek. Arada en az %25 fark var.
Yani ucuz ürün yapan kalıcı olmuyor ama kaliteli ürün yapanı zaten herkes biliyor hocam.
Evet.
Kısacası bu yani.
Onun için biz kaliteden ödün vermedik. Halkımızla bir arada tamamen tabi şekerden, helal GİMDES sertifikalı yağlarımızla, GİMDES sertifikalı unumuzla hiçbir katkı kullanmadan bu ürünü yapıyoruz.
Aynen. Aynen. Aynen.
Şayet sağlığınızı düşünüyorsanız kesinlikle GİMDES sertifikalı helal belgeli ürünlerimizi kullanınız diye söylemek istiyorum. Çok çok önemli. Evet, şu anda Türkiye toptan satışlarımız var, değil mi?
Evet, evet. Yaklaşık 51 ülke, 51 ile ulaştık şu an.
Evet.
Yurt dışından evet, 5 kiloluk, 3 kiloluk, 350 gram, 450 gram, 250 gram kutularda.
5 kiloluk, 10 kiloluk parakende satışlarımız var.
Ayrıca yurt dışından da birkaç yerden talep geldi diyebiliriz. Ama bununla alakalı tabii araştırmalarımız sürüyor şu an için.
Evet.
İnşallah daha iyi olacağız.
Evet. İnşallah ben de aynı şekilde düşünüyorum. Allah iki tane düzgün insan bir araya gelip Allah için bir şey üretirse yanında onun yardımcıları olacaktır diye söylüyor. Biz de çocuklarınıza sağlıklı yaşam, alerji, astım, obezite problemleri yaşamak istemiyorsanız, bağırsaklarında domuz parazitleri görmek istemiyorsanız helal belgeli, GİMDES sertifikalı ürünlerimizi talep ediniz. Bütün pastanelerden, E5'e 6 üzerindeki bütün alışveriş merkezlerinde Maranki, çekme, helva ve lokumların bütün türleri üretilmiş durumda. Yani diyemeyeceksiniz ki artık efendim vardı da biz mi yemedik? Evet, artık helal belgeli ürünlerimiz mevcut. Afiyet olsun diyoruz.